Arkadaşlar bugün sizle tekrardan Rocket League oynuyoruz. Önceki Rocket League bölümünde güzel bir like attığınız için ben de bir daha çekmeye karar verdim. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şu anda maç arıyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Bir de arkadaşlar elli abone gelirsek ilk canlı yayını açacağım arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Canlı yayın açmaya çalışıyorum arkadaşlar ama açamıyorum çünkü elli, elli abone de değilim. Abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve maç buldu arkadaşlar. Şimdi katılıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Topu götürüyorlar arkadaşlar. Tutmamız lazım arkadaşlar. Kendi kalemize gol attık arkadaşlar. Şu an benim takım arkadaşlar çok sinirlidir. Hatta bana küfür bile ediyor olabilirler arkadaşlar. Bilmiyorum aslında ama. Ama bildiğiniz bile bile sanki kendi kaleme atmışım arkadaşlar. Bizim takım benden hiç memnun değil arkadaşlar galiba. Yani galiba da değil aslında arkadaşlar. Yüzde yüz. <sighs> Hadi arkadaşlar gol olsun. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen topu kaleye doğru götürmemiz lazım. Topu götürüyorlar arkadaşlar. Yüzde yüz enerjiyi aldılar arkadaşlar. Arkadaşlar hani turbo kalmadı. <laughs> elli kaldı arkadaşlar. Çıkardık kaleden arkadaşlar. Ama arkadaşlar turboya ihtiyacımız var ha. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. İt, arkadaşlar gördünüz mü? Beni itti. Turboyu almamamı sağladı. O kendisi aldı. İkinci golü de attık arkadaşlar. At, attılar. Şu an çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü çok iyi oynuyorlar arkadaşlar.
Önce birimiz kalede dursun arkadaşlar. Hayır. Tamam oldu. Arkadaşlar ben kalede durayım arkadaşlar. Onlar oynasın. Onların taktiği o çünkü arkadaşlar. Kalede birisi duruyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Olsa da akrobasi hareketler yapalım arkadaşlar biz de. Ve gol attık arkadaşlar. Bir golümüz oldu arkadaşlar. Bence ben kalede durayım. Arkadaşlar yanda çıktım, o yüzden basmam lazım. Kaleye <laughs> attılar beni arkadaşlar. Neyse ben kaleye geçeyim arkadaşlar. Çok daha geç olmadan. Geçtim arkadaşlar. Yine akrobasi hareketler yapalım. Geliyor arkadaşlar top. Top geliyor arkadaşlar, kurtarmamız lazım. Çıkardık arkadaşlar. Evet, top geri geldi arkadaşlar. Top gitmiyor arkadaşlar kaleden. Bizim kaleden. Top geliyor mu arkadaşlar? Top orada arkadaşlar, sıkıntı yok. Hareketleri gördünüz mü arkadaşlar? Oo. Allah, topu tutamadım arkadaşlar. Hareket yapayım derken arkadaşlar bir anda geldi top arkadaşlar. Hazırlıksızdım. Hemen kaleye koşmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar pes edeceğim gerçekten. Bir de dört arkadaşlar, bizim maçtan çıkalım. Neyse arkadaşlar oynayalım, hadi bakalım. Hadi be arkadaşlar. Acil gol atmaları lazım üç tane.
Top geliyor galiba arkadaşlar. Top geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kendileri sağladı. Gol attık arkadaşlar. Gol attık. Beraber gol attık arkadaşlar. Acil gol atmamız lazım arkadaşlar. Evet, kendi kalemine doğru attılar arkadaşlar. Hadi gol olsun arkadaşlar. Allah. Çıkartamadım. Bu işe benim girme vaktim geldi arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Kaleye gidiyorum ben. Kaybettik arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, tam gol atıyorduk. Kötü bir maçtı arkadaşlar ama bir maç daha yapalım arkadaşlar. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar beceriksizim yani galiba. Neyse arkadaşlar, diğer kaleye atmayı deneyelim. Arkadaşlar ben niye bu kadar beceriksizim? Hiçbir şey tutturamıyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar oyuncular geldi. Tam gol atacaktım ya. Bu kadar beceriksiz miyim arkadaşlar? Başlıyor arkadaşlar. Başladı. Arkadaşlar mikrofonumuz da çıkmış. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Bence arkadaşlar çok hareket yapmayalım. Bir yanda top geliyor arkadaşlar. Tutamıyoruz. Geliyor. Yok tam tuttu bizimkiler arkadaşlar derken geldi arkadaşlar. Topu çıkardım arkadaşlar. Geldi arkadaşlar, tamam gitti. Ha geldi arkadaşlar, yok gitti. Düzelelim arkadaşlar. Geliyor mu arkadaşlar? Buraya doğru geliyor. Bizimkiler uzaklaştırırlar arkadaşlar. Ay vuramadım arkadaşlar. Neyse uzaklaştırırlar arkadaşlar. Biz tekrar kaleye geçelim. Geliyor arkadaşlar. Kim itti bizi arkadaşlar, gördünüz mü? Birisi patladı arkadaşlar orada. Topu uzaklaştırdık arkadaşlar. Topu uzağa atamıyoruz arkadaşlar. Gitmiyor arkadaşlar top. Buraya sanki yapıştırmışlar arkadaşlar diyecektim de gitti arkadaşlar top. Kimse gol atamadı arkadaşlar. üç dakikadır.
Vuramadım arkadaşlar, ama kaleye geçmem lazım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir uzaklaştırmaydı. Hemen kaleye geçelim arkadaşlar. dört dakika oldu arkadaşlar maç başlayalı ama kimse gol atamadı. Bu maç arkadaşlar çok garip gidiyor arkadaşlar. Kimse gol atamadı. Allah. Gol olmasın arkadaşlar. Kurtardık arkadaşlar. Son anda arkadaşlar az kalsın gol yiyorduk. Arkadaşlar kimse gol atamadı galiba, berabere kalacağız. Geliyorlar arkadaşlar. Gol yedik arkadaşlar. Bu maçı da kaybediyoruz arkadaşlar. Çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü gidiyor arkadaşlar. Artık ben de çıkacağım arkadaşlar. Ben de girişeceğim. İşte bu arkadaşlar. Hayır ya. Hayır arkadaşlar, gol atamadık. Attık işte bu arkadaşlar. Birebir arkadaşlar, uzatmalara gireceğiz on yedi saniye sonra. Arkadaşlar ne olur olmaz ben bir şöyle kaleye geçeyim arkadaşlar. Ama evet arkadaşlar. Şuradan turbo alayım arkadaşlar. Turbo kalmamış arkadaşlar. Heh. Uzatma arkadaşlar. Bastır gaz. Evet arkadaşlar, top kaleye gitmiyor. Yani bir an gidiyor gibi oldu, o yüzden öldürdüm. Evet arkadaşlar, hemen müdahale edelim. Hayır arkadaşlar, top kaleye gidiyor. Kaybedeceğiz değil mi arkadaşlar? Gol yedik arkadaşlar ya. Şaka gibi arkadaşlar. Bu bölüm full kaybet full kaybettik arkadaşlar. Bir bölüm daha sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere.